Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pırasa yemeği yapacağım. 1 kilo pırasam var. Yapraklarını kullanmayacağım. 1 adet havuç, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım kahve fincanı pirinç, yazdan hazırlamış olduğum domates sosundan 5 yemek kaşığı kullanacağım. Yeteri kadar tuz, 5 yemek kaşığı da zeytinyağı kullanacağım. Pırasalarımı temizleyerek yemeğime başlıyorum. Pırasamın uç kısmını kesiyorum. En üstteki yaprağımı bir yaprak soyuyorum. Evet. Dilerseniz bu şekilde yuvarlakta kesebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de kesebilirsiniz. Dilediğiniz büyüklükte. Pırasaları doğradım ve soğuk suyun içine aldım. 2 yemek kaşığı da elma sirkesi ilave ettim. 10 dakika sirkeli suda bekletip daha sonra yıkayacağım. Ocağımı açtım. Zeytinyağının üzerine 1 yemek kaşığı salçamı ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Domates sosumu da ilave ediyorum. Domates sosunuz yok ise domates rendesi de kullanabilirsiniz. 2 adet domatesin rendesini kullanabilirsiniz. Yaklaşık 2 dakika bu şekilde karıştıracağım. Havuçlarımı da ilave ettim. Yaklaşık 3 dakika oldu. Güzelce karıştırdım. Pırasalarımı ilave ediyorum. Burada püf noktası yaklaşık 5-6 dakika boyunca ağız açık şekilde bu şekilde pırasayı kavuracağım. Ne kadar kavrulursa o kadar lezzetli oluyor. Pırasam kavruldu. Yeteri kadar tuzunu ilave ediyorum. Pirinçleri de ilave ediyorum. Yıkamış olduğum pirinçleri. Yarım kahve fincanı. Güzelce karıştırdım. Mutlaka sıcak su ilave etmemiz gerekiyor. Pırasanın hizasına kadar sıcak su ilave edeceğim. Tenceremin kapağını kapatacağım ve kaynamaya bırakacağım. Yemeğim kaynamaya başladı. Arada böyle bir iki karıştıracağım ki pirinçlerim dibini tutmasın. Bu şekilde yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğim. Pırasam pişti. Yaklaşık 25 dakika sürdü kısık ateşte. Lezzeti, kıvamı gayet güzel. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. Güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.